Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir deney yapacağız. Yanımızda gördüğünüz gibi makas, çorap, pet şişe ve burada sıvı sabunumuz, çorap, su. Şimdi deneyimizi gösteriyorum. Şimdi
Pet şişeyi kestin mi?
Pet şişeyi kestim. Sonra
Kalk biraz kalk.
Dökülecek. Anne çok güzel oldu. İnşallah beğendinizdir. Elim çok şu an köpük içinde. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çünkü bu deney çok eğlenceli oldu.